Programın ikinci bölümünde sizlerle birlikteyim. Şimdi ikinci bölümümüzde iç piyasaya değineceğiz dedik ama ilk bölümü Euro dolara ayırdığımız için şimdi ikinci bölümde bazı sorular da var. Onlara bir değinelim. Özellikle dolar Japon yeni ile ilgili e, bazı analizler isteği var. Şimdi dolar Japon yenine de bir bakalım. E, zaten sterlinle paralellik gösteriyor Euro dolar. Yani Euro dolarda bir hareket olacaksa zaten sterlin de buna ayak uyduracaktır bir şekilde sevgili yatırımcılar. Çünkü orada da benzer bir şekilde tepki bekliyor olacağız. Peki dolar Japon yenindeki durum nedir? Biraz onu analiz edelim. Sonra iç piyasada e, Euro T L'ye, dolar T L'ye bakalım. En sonunda borsayı da kısaca değindikten sonra da programımızı bitiririz. E, dolar Japon yeninin grafiğini bir açalım, bir bakalım. Oradaki durum nedir? Grafiğe baktığımızda dolar Japon yeninde e, evet gerçekten çok ciddi bir yükseliş oldu. Bu yükseliş on sekiz on dokuzları tam görmedi ama on sekiz doksanlara kadar gitti. Fakat dikkat ederseniz de on sekiz otuzu da geçme konusunda bazı sıkıntıları var. Piyasanın genel olarak baktığımız zaman da on sekiz otuzları geçme konusunda sıkıntı yaşadığını görüyoruz. Şimdi bu tür durumlarda e, piyasanın biraz e, yorgunluk belirtisi diyelim. Yani yorgunluk belirtisi de demeyelim de, yani piyasanın yukarı gitmesi için sevgili yatırımcılar bazı dönemlerde ya formasyon yapması lazım. Yani ya yataya girecek, ya yatayda bir satış dalgası yapacak, orada bir bayrak flama formasyonu yapacak ya da başka bir formasyon yapacak. Yani piyasanın yukarı gidebilmesi için e, bir formasyona ihtiyacı oluyor. İşte bu formasyondan sonra piyasa yukarı gidebiliyor. Şimdi dolar Japon yeninde de bence böyle bir süreç içerisindeyiz. Ha, benim kanaatimce yukarı gidebilecek potansiyeli yok mu? Bence var. Bu hareket bu burayla e, kısıtlı bir hareket değil dolar Japon yenindeki hareket. Ama genel olarak baktığımız zaman da şu an on sekiz otuzun üzerinde kapanış gerçekleştirmediği sürece burada daha çok bir e, düşüş, e, yani bir düzeltme, düşüş de demeyelim de bir düzeltme hareketi içerisinde olabilme ihtimalini göz ardı etmemek gerekir diye ben düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Şimdi bakalım, e, <clears throat> öncelikle geldiğimiz noktada e, buraya bir Fibonacci çalışması yapalım. Yani hareketin başladığı nokta burasıysa ki burası, buradan yukarı yönlü bir hareket olduysa bunun yirmi üç altı düzeltmesi neresidir? Oraya bir bakalım. Çünkü yirmi üç altıya kadar düzeltmeler normaldir sevgili yatırımcılar. Yani trend içerisindeki düzeltmelerin yirmi üç altıya kadar gelmesinde bir sakınca yoktur ki yirmi üç altı yüz on beş seksenlere denk geliyor. Yani yüz on yedi seksen dört yüz on beş, yani buradan iki yüz piplik bir geri çekilme potansiyeli dolar Japon yeninde var. Onu söyleyelim. En azından yüz on beş seksenlere kadar önümüzdeki dönem içerisinde dolar Japon yeninde bir geri çekilme olacağını, olabileceğini ben kendi adıma düşünüyorum. on sekiz otuz üstünde bir kapanış olmadığı sürece ki E, şöyle iki yüz kırk hatta yüz yirmi dakikalıkları getirir sevgili yatırımcılar. on sekiz otuzun oraya koyarız. Bakalım on sekiz otuz neresi? on sekiz otuz tam bu nokta sevgili yatırımcılar. İşte baktığınız zaman, e, bu bölgede bir, e, destek direnç olmuş durumda. Yani, e, burası direnç. Bakın bir üstünde kalmaya çalış, başaramamış, geri gelmiş. Gene burası direnç olmuş. Şimdi buradan gene kafasını kaldırmaya çalışıyor ama on sekiz otuz geçilmediği sürece piyasanın hareketli ortalamasına doğru, bakın burada hareketli ortalaması da on altı doksan, belki hareketli ortalamasını da kırarak on beş seksenlere bir yüz on altının, yüz on altının altına doğru bir hareketle gerçekleşebilir diye söyleyebiliriz. Günlüğe baktığımız zaman şuna dikkat edeceksiniz ki hareketli ortalamanın fiyatlar çok çok üzerinde kalmış. Yani hareketli ortalamalar yüz beş altmıştan geçiyor sevgili yatırımcılar. Yani bu yüz, bu yüz kırk dört günlük uzun vadeli bir hareketli ortalamadır ki bu hareketli ortalamadan sapmayı söyleyeyim ben size. Şu anda hareketli ortalama yüz beş ellilerde, fiyat yüz on yedi seksen beşte. Yani burada fiyat sapması bin iki yüz pip sevgili yatırımcılar. Şimdi bakalım hiç bin iki yüz piplik bir sapma olmuş mu? Şimdi, e, şurada fiyat seksen, şurada fiyat seksen, gördüğü yer seksen sekiz. Bakın sekiz yüz pip. Yani burada takip ettiği yere bakıyorum. Burada seksen dört, burada doksan altı, bin iki yüz pip. Evet, yani bin iki yüz pip sapma olmuş ama olduktan sonra piyasa nasıl geri çekilmiş? Yani doksan altılardan doksan ikilere gelmiş, sapma birazcık azalmış ondan sonra. Yani dikkat ettiğiniz zaman göreceksiniz ki sevgili yatırımcılar yüz kırk dört günlük hareketli ortalama bir şekilde yaklaşır, bir şekilde ona, e, değmek isteyebilir. E, piyasa bu kadar uzaklaştıysa yüz kırk dört günlük hareketli ortalamasından bir, bu güce işarettir. Tamam, güce işaret olduğunu anladım. Ama yüz on yedi seksen beşten de bu güç var diye buradan alış yapmanın mantıki hiçbir tarafı yok yüz on sekiz otuz geçilmediği sürece, yani direnç geçilmediği sürece. O zaman diyoruz ki dolar Japon yeninde mutlaka ve mutlaka, e, fizik kanunu gibi düşünün. Yani yukarıdan bir şeyi bıraktığınız zaman bir aşağıya düşer. O yüzden burada da, e, bir aşağı düşmenin olacağını ben düşünüyorum. Henüz piyasa sanki böyle düşmüyormuşum modunda ama hep böyle olur sevgili yatırımcılar. Düşmüyormuş gibi olur. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün tam düşermiş gibi tekrar yukarı, ondan sonra bir bakmışsınız tak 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 aşağı hareket gelmiş. E, yüz on beş seksenlere, yüz on altılara gelmiş. İşte bence o yüzden dolar Japon yeninde satıcı. Dolar Japon yeninde satıcı konumunda ama dolar Japon, Japon yeninde satıcıyken sevgili yatırımcılar, dolar Japon yeninde satıcıyken de e, tabii ki bunu yüz on altı ve yüz on beş seksen aralığında mutlaka pozisyonları kapatmak lazım. Çünkü buradaki trend gerçekten yukarı ama bu düzeltmenin nereye kadar geleceğini bilmiyorum. yirmi üç altı olabilir, otuz sekiz iki olabilir, Yani her şekilde bir düzeltmeye maruz kalabilir. Ama bu kadar açılmışsa ara, yani bu kadar e, hareketli ortalamayla arası bu kadar açılmışsa bunun geri dönüşü böyle paldır küldür olmaz. Mutlaka ve mutlaka bir dalgalanma yapacaktır. Biraz daha fiyatlar yukarı çektikten sonra bence geri çekilecekse geri çekilecektir. E, benim kanaatim o yönde. Şöyle genel olarak baktığım zaman da ona işaret ediyor. Şimdi dolar Japon yeninde çok fazla uzatmayacağım. Hemen küçük bir analiz yapacağım. Yani Fibonacci'ye soracağım. Düşüş nereye kadar olabilir? Bakın burada bir düşüş trendi oluşturmaya başlamış. Nerede oluşmaya başlamış? Hemen onu size vurgulayayım, göstereyim. Hop, serbest çizim. Bakın burası ikinci tepe burası. Görüyorsunuz değil mi? İkinci tepe burası. Artık bu saatten sonra sevgili yatırımcılar ben Fibonacci'yi kullanabilirim. Fibonacci'ye diyebilirim ki birinci tepe burası, ikinci tepe burası. Bu düşüş nereye kadar devam edebilir? Yani bu ikili tepenin baskısı fiyatları nereye kadar geri çekebilir? Hemen Fibonacci'ye soruyorum. Sorduğum zaman da bana net bir fikir veriyor sevgili yatırımcılar. Diyor ki Erdal Koç diyor, e, bu fiyatlar diyor, bakın bu fiyatlar e, yüz on sekiz onu geçmediği sürece önce yüz on yedi yirmi, arkasından da geleceği yer yüz on altı yetmiş ve dönüp gelip geleceği yerde yüz on altı on diyor sevgili yatırımcılar. Yani yüz on altı ona kadar bir geri çekilme ki hatırlarsanız yirmi üç altının yüz on altı on yüz on beş seksen aralığı olduğunu söylemiştik. Buralara kadar bir geri çekilmenin olabileceğini, olma ihtimalini bir ben yeniden sizlerle paylaşıyor olayım sevgili yatırımcılar. Buralara kadar bir geri çekilme kanaatimce gerçekleşir. Hiç düşmeyecekmiş gibi geri geliyor, tekrar yukarı alıyorlar ama bu film değişir sevgili yatırımcılar. Bu film, bu film mutlaka ve mutlaka değişir. Ona aldanmayın. Burada yukarı gitmekte zorlanan artık bir dolar Japon yeni var. Ama yüz on sekiz otuz geçilirse de tabii ki orada piyasanın ne diyorsa ona ayak uydurmak gerekecek sevgili yatırımcılar. Şimdi e, oradan sonra bir de altına kısaca değinelim. Dolar Japon yeninden sonra altın. Altın ne yapmaya çalışıyor? Altın sevgili yatırımcılar buralarda e, bir hareket var. Bu hareket destek bulduktan sonra altındaki hareketler bence önemli. Çünkü şunlar e, ciddi bazı işaretler veriyor. Bakın şu çıkışlar, biz bunlara direkt deriz. Direkt çıkışlardır bunlar. Önemlidir. Piyasada önemli bir şeye delalet eder. Önemli şeylere delalet eder. Bu direkt çıkışlar piyasanın burada e, bir şeylerin e, artık düşüş konusunda bir kararsızlık olduğunun göstergesi. Bir tepki gelebilir ki bin yüz seksenin üzerinde tabii ki önceki destek de kırıldı ama sonra piyasa bunu destek yapmayı da başardı sevgili yatırımcılar. Bu seksen seviyesini dirençti. Daha sonra burayı ne yapmaya da başardı? Destek yapmayı başardı. Bakın daha önce dirençti. Sonra geldi bu direkten sonra, şu direkten sonra biraz yukarı çıktı ama geldi burayı da destek yaptı. Şimdi buradan bu altın bence geri çekilse çekilse bin yüz seksen beşlere bin yüz seksen beşlere kadar geri çekilebilirse çekilir. Anca o kadar çekilir bence. Hatta bin yüz doksanın altına gelmeden, gelmediği sürece de bence yeniden bin iki yüz yirmi beşlere kadar altında bir hareketi izliyor olacağız sevgili yatırımcılar. Altında da bence kısa vadeli yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bin yüz seksen aşağı geçilmediği sürece, ama genel itibariyle baktığım zaman ben bin iki yüz yirmi beş seviyesine altını daha yakın görüyorum. Altında da böyle bir hikaye olduğu varsayımı içerisindeyim sevgili yatırımcılar. Şimdi kısaca altına da böyle de-, değindikten sonra dolar Türk lirasına gelelim. Dolar Türk lirası ne yapıyor? Şimdi satalım mı alalım mı ne edelim? Dolar Türk lirası yıl sonuna da yaklaşıyoruz. Ee, iki yirminin üzerinde kalacaktır diye düşünüyorum. iki yirminin altında bence gelmek istemeyecektir. Şu anda zaten iki yirmi bir seviyelerini kendine destek yapmış görüntüsü var. Ee, Dolar T L'de tabii ki yukarı yönlü çıkışlara oynamak için nedenimiz varsa bile varsa bile bu neden mutlaka ve mutlaka dirençlerin geçilmesini beklememiz lazım. Yani, e, piyasanın hareketi başlatmasından önce pozisyon almak bazen iyi ama çoğu zaman kötüyle sonuçlanıyor. Çünkü piyasa üzerinde bizim bir beklenti, e, hareket etmemize neden oluyor. Beklenti yaratmamıza neden oluyor. E, piyasada o yüzden, e, baktığımız zaman bir yirmi dört seviyesinin geçmesi gerekir ki işte o zaman bu bir yirmi sekiz yirmi dokuz aralığı, daha önceki takıldığı aralık, buranın da geçilebilirtesi artsın. Bu seviyeler direnç olarak geçilme ümidi artsın. O zaman hareket olsun. İşte bir, iki yirmi dört yirmi beş aralığının üzerinde bir alış gerçekleştirmek bence iki yirmi ikiden almaktan daha faydalı. Hareketli ortalama iki on yedilerden geçiyor. Oraya kadar bir geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Ee, ama iki yirminin üzerinde, e, kalma çabasında olan bir dolar T L var. iki yirminin üzerinde de kalacağı görüntüsü var. iki yirminin üzerinde de kaldığı sürece burada yukarı hareketleri, e, beklemekte fayda var. Biraz daha sıkışma hareketine girdiğini görüyoruz dolar Türk lirasını. Burada bir trend var ama bu trendin kırılıyor olması, yani bu sıkışmanın aşağı kırılıyor olmasının bence çok önemi yok. Çünkü aşağı kırılmalarda hemen altında çok önemli destek var. Hem iki yirmi desteği var, hemen hemen onun altında iki on yedi hareketli ortalama desteği var. İşte bu desteklerin oluyor olması ki iki on yedi sevgili yatırımcılar hem hareketli ortalamanın desteği hem de daha önce destek direnç olarak çalıştırdığı yataydan gelen önemli bir destek seviyesi. Bakın hem burada hem burası direnç olarak çalıştı. Sonra, e, tekrardan direnç olarak çalışıyor. Şurası destek olarak çalıştı. Burası direnç olarak çalıştı. Piyasa burayı kırdı, geldi. Tekrar burayı kırmış olması, iki yirmiyi de kırmış olması önemli değil. iki on yedi bu sefer potansiyel destek olarak çalışıyor olarak bulacağız biz. Yani dolar T L'ye baktığımız zaman sevgili yatırımcılar aşağıda destek bölgeleri yoğunlaşmış biçimde. Bu destek bölgelerinde paldır küldür kırılmasını tabii ki ben kendi adıma beklemiyorum. <clears throat> Buralarda mutlaka piyasaya bir alıcı gelecektir düşüncesi içerisindeyim. Bu ama bu desteklerin üzerinde kalıyor olması da benim için şu anlama gelmiyor kesinlikle. Bu parite iki otuzu kıracak, iki kırk, iki elli, iki altmış olacak. Böyle bir çıkarımda da bulunmam şu anda zor. Sadece e, o çıkarıma ne zaman ben a, a, girerim? Öyle bir senaryoya ne zaman işlem yaparım? Ne zaman öyle bir stratejik planlama yaparım? İşte iki yirmi dördün üzerinde piyasa gider ise iki yirmi dördün üzerinde bu sefer e, kulağıma e, bir, bir su kaçar derim ki acaba derim ve o zaman da dirençler geçildiği için de bu sefer yukarı yönlü alışlarımı arttırabilirim. Ama şu anda işlem yapılacak bir durum yok. Satsanız buradan yukarı çıkabilir, yani iki yirmi dört de olabilir, tepkisi de olabilir. E, alış yapsanız aşağılara iki yirmilere geri çekilme de olabilir. Yani işlem olarak tam bir sıkışma aralığında olduğu için, tam bir yön belirleyemediği için kendine, dolar Türk lirası bakımından söylüyorum sevgili yatırımcılar. E, kanaatimce burada çok ciddi bir hareketin olmayacağı yönünde sıkışmanın devam edeceği bir band içinde mutlaka bir hareket edecektir. Bu band aşağıda iki yirmi, yukarıda iki yirmi dört yirmi beş. iki yirmi kırılırsa bu sefer iki on yedi bir hareket olur ki bu da bence e, kısa vadede alım fırsatı olarak piyasa bunu kesinlikle değerlendirecektir diye düşünüyorum. Euro T R'ye baktığımız zaman Euro T R'de işler biraz daha desteklerin kırıldığını görüyoruz. Destekler kırıldığı için piyasa biraz daha burada hani çok da e, şey değil ama e, <clears throat> burada da yeniden iki yetmiş dokuz, iki yetmiş sekiz, yetmiş dokuzların üstüne çıkabilirse, piyasa iki yetmiş dokuzların üzerine çıkabilirse bu sefer belki Euro dolardaki Euro'nun değerlenmesiyle birlikte yeniden bir tepki olabilir mi diye de söylemekte fayda var ama genel olarak baktığım zaman Euro T R'de de henüz piyasada güçlenmiş değil. Lakin önemli destek seviyelerine doğru da bu da geri çekildi. Bakın döndüğü yere şöyle iki yetmiş beşlerden döndü diye düşünüyorum. Evet, iki yetmiş beşlerden döndü. iki yetmiş beşler daha önceki önemli direnç seviyesi. Yani şu hareketi, şuradaki hızlı çıkışı, hızlı çıkışı başlattığı yerde, ilk takıldığı yerde bakın hep iki yetmiş beşe takıldı takıldı. Buraya geçtikten sonra hareket başlamıştı. Şimdi piyasa geldi. Bu iki yetmiş beş seviyesini kendine destek yaptı. Euro Türk lirasına baktığımız zaman da sevgili yatırımcılar iki yetmiş beş seviyesinin, ee, piyasada destek olarak çalışmasını bekleriz. Aşağı doğru geri çekilmeler biraz daha sınırlı kalacakmış görüntüsü genel olarak hakim e, Euro Türk lirasında. Euro Türk lirasında özellikle şurada bir e, sıkışma vardı. Bu sıkışma yukarı kıramadı kendini. Bakın şurada şöyle bir şöyle bir toparlanma vardı dikkat ederseniz. Bu toparlanma aldığı güç yukarıdaki dirençleri ne yazık ki kıramadı. Yani iki doksanların üstüne bir türlü kendini atamadı. İşte bu kendini atamayış piyasada tekrardan önemli destekleri geri çekilmeyi beraberinde getirdi. Yani bu denemesinde, şuradaki şu denemesinde iki bin on dört yılı içerisindeki denemesi, güç toplaması ve bir hareket yapma denemesi boşa çıktı. İşte boşa çıktığı için piyasa biraz daha sert düştü sevgili yatırımcılar. Yani biraz hemen iki yetmiş beşlere çok daha önemli desteğini test etme ihtiyacı duydu ki buralarda alıcı gelip gelmediğini göreceğiz. Eğer iki yetmiş beşlerde aşağıya kırılırsa ki dolar Türk lirasında iki yirmi aşağıya kırılırsa biraz daha e, piyasanın esneyecek yeri olabilir. İşte o zaman Euro T R'de de bizim destek olarak göreceğimiz yerler e, iki yetmiş beşin altında iki yetmiş ve altmış dokuz aralığı olacaktır diye düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Euro T R'ye baktığımız zaman da böyle bir e, görüntü hakim. Bir işlem yapılır mı? Bence bir işlem yapmak için erken, yani satın desem satılmaz. iki yetmiş beşe gelince bir alım deneyebilirsiniz. Belki kısa vadeli, çok kısa vadeli stop olarak iki yetmiş beş iki yetmiş sekiz aralığını tekrar deneyerek, ama şu anda Euro T R'ye baktığımız zaman da Euro T R'nin iki seksenlerin üzerinde kalması, iki seksen birleri görmesi biraz zor. Oralara gitse dahi oradan satıcıların geleceği gözüküyor. Euro T R'de de böyle bir, e, hareket söz konusu. Bakalım sevgili yatırımcılar, BIST otuza bakalım. BIST otuz gerçekten çok ciddi hareketler yapıyor ve eski zirvesini, yani satışların geldiği yeri tekrardan test ediyor ve çok önemli bir şeyi başardı BIST otuz sevgili yatırımcılar. Geride kaldığımız süreç içerisinde omuz baş omuz formasyonu dediğimiz formasyonu bozdu. Bakın omuz, baş ve omuz formasyonuydu ki bu omuz baş omuz formasyonu ne yazık ki şeyini, boyun çizgisini de kırmıştı. Daha ciddi, daha sert bir düşüş beklerken piyasa bu sert bir düşüşünü yapmadı. Tam tersi sevgili yatırımcılar, zirve seviyesine kadar gitti tekrardan. Şimdi buralardan bir satış gelebilir ama genel olarak buradaki yükseliş trendlerinin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Burada bir e, iyimserlik hakim. Bu iyimserlik anlaşılan yıl sonuna kadar da devam edecekmiş görüntüsü e, var. Baktığımız zaman BIST otuz genel olarak e, böyle bir iyimser bir hava e, çiziyor ki biz bu iyimser havayı buradaki BIST otuz ile alakalı yaptığımız analizlerde bu tekrardan boyun çizgisinin üzerine çıkma durumunda e, piyasaya alıcı olarak girilmesi taraftarıydık ki o, orada da yapacağınızı işlemiştik. Bankalara almak, hiç düşünmemek, hangi hisse gider diye hiç kafa yormadan banka almaktı. Bakalım banka alsaydık ne olurdu sevgili yatırımcılar? Şöyle bir, bir kazanç olurdu, ona bir bakalım. İlk burayı geçtiği zaman ayın yirmi bir on. Şimdi yirmi bir onda Garanti Bankası'nın fiyatı neymiş? Bakalım yirmi bir onda sevgili yatırımcılar, yirmi bir onda Garanti'nin en yüksek fiyatı yirmi bir on tarihinde en yükseği sekiz elli dört, en düşüğü sekiz otuz üç, ortalaması sekiz kırk. Yani sekiz kırktan alsanız, seksen beş bin liralık alsanız dokuzları gördün. Yani şu anda beş bin lira para kazanmış olurdunuz.
Kas, e, Eylül'ün yirmi biri, yani Kasım başından bugüne kadar, e, Kasım başından bugüne kadar e, bir beş bin liralık bir parayı cebinize atmış olurdunuz. Oradan alıp bekleseydiniz sevgili yatırımcılar. Yani hiçbir şey düşünmeye gerek yok derken bundan bahsediyorum. Çünkü piyasa yukarı gidecekse mutlaka neyle gidecekti? Bankalarla gidecekti ki bankalarda bunun öncüsü oldu. Peki bundan sonra BIST otuzda ne olabilir? BIST otuzda düşer mi? BIST otuz öyle kolay kolay düşeceğe benzemiyor sevgili yatırımcılar. Burada gelen şöyle tekrar grafiğini açayım. BIST otuza baktığım zaman bu zirve seviyesi yüz dört binler. Şimdi oralardan oraya gelmeden belki bir kar satışı, belki orayı da yüz dört bini de e, geçerek yüz altı bin lira doğru, yani buradan bir üç bin, iki bin beş yüz, üç bin puan daha yukarı bir hareket yapabilir. Ama bunu yaptıktan sonra mutlaka ve mutlaka artık bir yükselmesi için formasyon yapma ihtiyacını duyacaktır. O bir formasyon yapacaktır. Yani yüz altı binlerde bir formasyona ihtiyacı var. Orada bir dalgalanma olacaktır. O formasyon neticesinde yeniden kendine BIST otuz devam mıyı, tamam mıyı kendine sunacak. Ama buradan baktığımız zaman yüz altı bin lira kadar da yüz altı bin üç yüz, yüz altı bin beş yüz lira kadar da bunun gidecek gücü olduğunu ne yapabiliriz? BIST otuzun gidecek gücü olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada bir gap'i var yüz on binlerde ki ters omuz baş omuzun çalışmıyor olması, yani şuradaki ters omuz baş omuzun çalışmıyor olması o gap'i kapanma olasılığını bence daha da arttırıyor. Yani buradaki omuz baş omuzun çalışmıyor olması şu gap'i, buradaki boşluğun boşluğun kapanma olasılığını arttırdı ki piyasa daha uzun vadede yüz on bin beş yüz lira kadar gidebilecek gücü var diyelim sevgili yatırımcılar. Özetleyelim. Özetledikten sonra bugünkü programı e, kapatalım. Genel olarak baktığımız zaman dolar Japon yeninde aşağı yönlü hareketleri bekliyor olacağız. yüz on sekiz otuz geçilmediği sürece Euro dolar paritesinde yirmi beşin üzerindeki bir hareket ki orayı kırarsa yukarı e, hareketleri hızlandıracaktır. Altın bin iki yüz yirmi beş yapma ihtimali yüksek, bin yüz seksenlerin altına, bin yüz seksen beşlerin altına gelmediği sürece sevgili yatırımcılar. Genel olarak piyasada bir düşüşlerin tepki borsalarında daha da gidecek yeri olduğunu e, söyleyebiliriz. E, yeniden e, haftaya çarşamba yeniden sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın sevgili yatırımcılar.